Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Aydın Özkan. E-ticaret konusunda bu sektörde 2019 yılından beri hizmet vermekteyiz. Yaklaşık 3-4 yıldır e-ticaret üzerinde yoğun şekilde hizmet veriyoruz. Şu anda İstanbul Kartal'da 3,5 aydır mağaza konseptine geçtik.
Peki bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz?
Tabii burası motosiklet aksesuar olarak geniş bir çaplı güvenlik, ekipman, telefon tutucu gibi yeni başlayan motorcular için bakım ürünleri gibi tüm aksesuarlarda hizmet veriyoruz. Onun haricinde motora yeni başlayan arkadaşlarımızı burada montaj olsun, ürün tanıtımı olsun, motor tanıtımı olsun, o tarz şeylerle yardımcı oluyoruz, bilgi veriyoruz.
Evet.
Yani sıfır başladığı için, bilgi olmadığı için bu konularda daha fazla destek veriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz şimdi.
Montaj konusunda da sizler burada yardımcı oluyorsunuz.
Tabii montaj kesinlikle, yani burada aksesuar ürünü satıyorsak montajında sonuna kadar destek vermeliyiz. Ürünün arkasında durmak zorundayız.
Evet.
O yüzden montaj tabii ön planımıza geliyor.
Peki bu ürünleri nerelere kadar ulaştırabiliyorsunuz?
Yani nerede derken şu anda şöyle, Türkiye'de çapında çalışıyoruz. E-ticarette tabii Türkiye dışında da ihracat yapıyoruz. Onlara da yardım destek oluyoruz.
Peki Aydın Bey, genç girişimcimiz olarak ileriye yönelik neler planlıyorsunuz burayla ilgili?
Yani şöyle, ben motosiklet aksesuarı seviyorum. Küçüklükten beri bir sevdamız var. Bu yüzden daha çok kendimiz üretme konusunda biz kendimiz geliştiriyoruz. Yani sadece al sat tabii ki olmak zorunda değil.
Evet.
Kendimiz geliştirirsek, kendi ürünümüzü piyasaya sürersek Türkiye için, kendimiz için en iyi yerde ilerleriz. Daha güzel şeyler olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.